Orada Türkiye.
Devleti yok demek, devleti hiçbir şey yapmadı demek büyük bir haksızlık Allah aşkına.
Ama yok demek büyük bir haksızlık olur. Çok doğru.
Şimdi siz bunları söyleyecekler ama bir tane şeyden ben bunu görmüyorum. Karşı cenahtan. Ya Allah razı olsun on altı milyon insana yemek ulaştırdınız. üç milyon insana çorbasını ulaştırdınız. Bunun için teşekkür ediyorum diyen yok. Bir tane ismini söylemek istemediğim bir sivil toplum örgütü bunlardan daha çok iş yapmış gibi gözükecek. Vallahi ben bunu kabul etmiyorum.
Bu da doğru değil. Hakkı da teslim etmek lazım.
Bakın bir şey söyleyeceğim. iki bin beş yüz kişiyi İ H H yerin altından çıkarttı. iki bin beş yüz kişiyi enkaz altından çıkarttı. Hangi sosyal medyada şov yaptığını gördünüz İ H H'nın? Bütün ekranlarda görüyoruz İ H H'yı. iki bin beş yüz kişi. O Türgev Derneği'ndekilerin kırkın üzerinde mobil araçları var. İnsanlara alışveriş yapabilmeleri, yiyecek dağıtabilmeleri için. Sayısız çadırlar döşediler. Bana iki tane, üç tane, beş tane reklam olduğu yeri gösterebilir misiniz? Yok. Bir elin aldığını bir elinin bilmesine gerek yok mantığında hareket ediyorlar. Sadece kendi internet sitelerine koyuyorlar. Ama biz bazı yerlerde öyle şeyler görüyoruz ki iki tane medya şey sosyal medya fenomeni bütün deprem işini halletmiş. Yok ya. O oradaki o İ H H'da iki bin beş yüz tane kardeşimizi ölü ve yaralı olarak yerin altından çıkarttılar. Ya onlara haksızlık değil mi bu? AFAD'daki gece gündüz orada taşın toprağın üstünde yatan devlet görevlisi kardeşlerime ayıp değil mi? Askerlere ayıp değil mi? Polislere ayıp değil mi? Vicdansızlık etmeyin ya. Elinize alıyorsunuz bir cep telefonunu, gidiyorsunuz orada iki tane selfie çekmek için orada bütün askerimizi, bütün polisimizi, bütün emniyet görevlilerini yerin dibine gömmeye kalkıyorsunuz. El insaf ya. Sabır da bir yere kadar Duygu Hanım. Evet, devam edelim.
Evet. Şimdi devam edelim. Demin e, siz Oğuzhan Uğur'dan da bahsettiniz. Biliyorsunuz Babala T V'de bir tweet yayınlandı ve Hatay'da barajın patladığı oradan ilan edildi. Bundan sonra orada bir kaos oluştu aslında.
Evet.
Ee, onun üstüne neler söyleyeceksiniz? Siz o haberi gördünüz mü? Orada AFAD görevlileri biliyorsunuz çalışmayı bırakmış.
Evet.
Ee, orada üç yaşında ve yedi yaşında çocuk da var. Ee, hayatlarını kaybetmişler aslında çalışmalar sonlandırıldığı için.
Vefat etmiş.
Orada bir infial oluşmuş o tweetle beraber.
Şimdi bakın. Bugün Oğuzhan Uğur denilen bir e, zibidi çıkar. Yarın başka bir tane daha çıkar. Şimdi ben buna niye zibidi diyorum? Ya arkadaş, devlet işin başından beri AFAD'dan habersiz iş yapmayın. Gelin beraber olalım, gelin birlikte olalım diyor. Sen işin sonunu bilmediğin bir tweet atıyorsun.
At, atıyor sizin oradakiler.
Hı hı.
Ya bununla alakalı ben bir açıklama izlerken şunu beklerim. Ya çok büyük üzüntü içerisindeyim. Bunu nasıl yaptılar diyeceğini beklerken bin tane tweet atılırken bir tane de yanlış atılabilir diyorlar Duygu Hanım.
Hı hı.
Peki buradan şunu sormak istiyorum. Allah aşkına bizi izleyen izleyicilerimiz bir empati yapsınlar. Sizin Hatay'da enkazın altında ananız, bacınız, kardeşiniz enkazın altında olsa, AFAD görevlileri de tam onları çıkartıyorsa, bir tane zibidinin attığı bir tweetten dolayı sel geliyor diye o insanlar oradan gitse ve tekrar geri döndüğünde bir baksanız ki o enkazın altındaki insanlar hayatını kaybetmiş olsa. Bu bu kadar bir basit bir tweet mi ya? Bunu nasıl kabul edebiliriz Duygu Hanım?
Mümkün değil. Korkunç.
Bu nasıl bu kadar basite indirgenebilir? Yani arkadaşlardan biri atmış, bin tane tweette bir tane de yanlış olmuş. Allah Allah. Peki ya alttaki bir insan öldüyse? Bakın ben şahsen size bir şey söyleyeyim. Benim başıma Allah muhafaza gelmiş olsaydı
Allah korusun.
ya bunun nasıl telafisini verebilirlerdi bana?
Mümkün değil.
Benim annemi verebilirler miydi? Babamı verebilirler miydi? Kardeşimi verebilirler miydi? Siz iki tane zibidi tweet atacaksınız diye millet sokaklardan boşalacak. Böyle saçma iş olur mu ya? Bunu nereye sığdırıyoruz ya? Sonra savcılık çağırıyor. Bir bakıyorum Kemal Kılıçdaroğlu'na, gençleri tutuklayamazsınız. Allah Allah. Kemal Bey, sizin de evladınız var. Bir enkazın altında bu zibidiler yüzünden millet bir kaçıp gitseydi de bir bunu söyleseydiniz bir görseydim ya. Bakın millet ne diyor? Bir V T R'leri var. Bir açalım izleyelim görelim.
Bir var bir AFAD gönüllüsünü izleyelim.
Evet.
Bu baraj patladı tweetinden sonra neler yaşandığını anlatıyor. İzleyelim.
Binada çalışıyorduk. Orada canlı vardı. İçerideydik zaten, biz enkazın içerisindeydik. Bize dediler baraj patladı. Herkes kaçın, canınızı kurtarın. Yani dağlara doğru kaçın dediler. Biz önce tam olayın detayını bilmediğimiz için ne oldu, ne yapacağımızı da bilmiyorduk. Daha sonra araçlara bindik. Tam hareket ediyorduk. O esnada bize haber geldi yani ihbar asılsızdır diye. Zaman kaybı zaten bizim o anda enerjimiz tükendi. Biz çalışamadık ki. Elimiz ayağımız birbirine dolandı yani. Çökertti tabii bizim yani haliyle gidemedik. Böyle bir vicdansızlık olmaz. Bir sürü insanın belki canına mal oldu oradaki garibimler. Biz o gece enerjimiz tam olsaydı, ekipler için söylüyorum, belki orada çok cana da kurtarma vesilesi olurdu.
Şimdi AFAD e, gönüllüsü orada biz çalışamaz duruma geldik. Elimiz ayağımız tutmadı diyor. Bu sadece onun yaşadığı. Diğer AFAD gönüllüleri, AFAD <coughs> çalışanları, diğer sivil toplum kuruluşları ne yaşadı onu bilmiyoruz. Belki daha çok can kaybına sebep oldu.
Kalp krizi geçiren var. Bu işten dolayı annesi kalp krizi geçiren var.
Maalesef o da var.
Bakın atılan tweet burada.
Onun da görüntüsü var. Evet.
Gösteriyorum. Hatay, Antakya, Yarseli Barajı duvarı çatlamış. Allah aşkına buraya ekip yollansın, çok yağmur yağıyor. Görüyor musunuz?
Hı hı.
Sonra bu atılan tweetten dolayı kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Onu da vereceğiz.
Bir tane tweetin içinde bir tane olabilir. Ya bir V T R daha ver, verir misiniz bir vatandaşımızın söylediği?
Onu da verelim. E, panik halinde.
Kalp krizi geçirdi diye.
Onu verelim. Bir görüntü o.
Evet.
Verelim lütfen.
Bu iki tane dengesiz yüzünden baraj patladı, baraj patladı. Neye uğradığımızı şaşırdım. Abi öyle anne öyle bağır,
Ya yazıyı arkadaşlar V T R'yi kestiniz, tekrar verir misiniz?
Geliyor biraz.
bağırdıkları zaman artık ailemden mi uğraşacağım? Annem burada kalp krizi geçirdi.
Olay sırasında anneniz kalp krizi mi geçirdi?
Evet, evet, kalp krizi bir, bir sağlık, sağlık ekipleri koşturarak artık kadın gittim gidecekti.
Sağlık ekipleri geldi.
Bu iki tane dengesiz yüzünden baraj patladı, baraj patladı. Neye uğradığımızı şaşırdım.
Ne diyor? Annem kalp krizi geçirdi diyor. Peki bu abimizin, bu kardeşimizin annesi ölse bunun vebalini kim verecek? Kim bunun vebali altına girecek? yüz tane tweet attık, bin tane, bir tane de yanlış olabilir. Ama birinin annesi kalp krizi geçirebilir bu tweet'e. Ne olacak ki? Bin tweetten bir tanesi. Böyle mi diyeceğiz?
Kabul edilir yanı yok. Böyle bir durumda inanılmaz bir kaos oluştu orada.
Ya bunlar, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Yeni yüzyıldaki en büyük problemlerimizden biri şu. Sosyal medyalar insanları çok çabuk parlatıyor. Bir günde parlayabiliyorsunuz. Bir geçmişi olmadan, bir evveliyatı olmadan bir anda parlayabiliyor. Ve bu parlayan kişiler bir anda kendilerinde olmadık gücü hissederek aptal saçma işlerin içerisine giriyorlar. Ve böyle işlere yol açıyorlar.
Maalesef.
Ya şimdi başından beri herkes diyor ki AFAD'ın dışında hareket etmeyin. Ya koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti baraj patlayacak, vatandaşını uyarmayacak. Burada iki tane zibidinin lafına kalacak. Ha öyle mi devlet? Ya bırakın ya. Evet.
Şimdi devam edelim. Ee, yine Hatay'dan başka bir vatandaşın çektiği görüntüler var. O kaos anını çekmiş. Bir onu verelim lütfen.
Evet.
Sonuna kadar herkes birbirini eze eze gitmeye başladı. Bütün çalışmalar durdu. Hangi bunu ihbar ettiyse, kim yaydıysa ben onun. Bütün Hatay, bütün herkes terk etmeye çalışıyor şu anda şehri. Bütün çalışmalar durdu. Bütün çalışmalar durdu. Bunu kim organize etti, kim yaydıysa bunların bulunması gerekiyor. Bütün çalışmalar durdu.
Görüyor musunuz haykırışı?
İnanılmaz bir isyan var.
Ya adam haklı. Bütün çalışmaları durdurdular.
Trafik kilitlenmiş, her şey durmuş.
Ama bunlar için bu iş çok basit bir iş. Olamaz Duygu Hanım. Ceza almak zorundalar. Gerekenin yapılması lazım. Devlet bu kadar sahipsiz değil ya. Bakın bir de kendisinin açıklaması var. Bir de isterseniz onun açıklamasını verip devam edelim.
Verelim bir açıklamasını.
Evet.
Oğuzhan Uğur bütün bu olaylardan sonra bir açıklama yaptı.
Evet.
İzleyelim.
Böyle haberler çıkıyor arkadaşlar. Ya ne olacak arkadaşlar?
Şimdi orada insanların canına mal olmuş bir tweet varsa bu kadar da umursamaz olmamak gerekir.
Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Keşke olmasaydı diyor.
Arkadaşlar şu ekranı bir gösterir misiniz? Şimdi İ H H orada, Türkiye Gençlik Vakfı, TÜRGEV, İlim Yayma Cemiyeti, İsmail Ağa Derneği vesaire. Bütün bu kadar dernek var burada. Bu dernekler de inanılmaz aktif şekilde şu anda orada çalışıyor. Ya bu dernekler bu işin şov derdinde değil. Kendilerini tanıtım derdinde değil. Üç tane beş tane adam çıksın da biz meşhur olalım derdinde de değil. İki tane adam sabahtan akşama kadar onları konuştuk deprem döneminde. Yazık değil mi bu derneklere?
Acımızı bir tarafa bıraktık. Gerçekten onları konuştuk.
Yani görüyor musunuz? Peki işte Kademi'ydi, Türkiye Gençlik Vakfı'ydı, diğerleriydi, İ H H'sıydı. Sadece İ H H iki bin beş yüz kişi göçük altından çıkarttı. Ölü ve yaralı olarak.
Hı hı.
Ya şimdi biz bu insanlara haksızlık etmiyor muyuz ya? Buradaki bulunan birçok derneğe Ekrem İmamoğlu atmadığı iftirayı bırakmadı. Demediği yalanı bırakmadı. Bu insanları, depremzedeleri kurtardı bu insanlar. Sabah hala oradalar. Bunların hepsi hala oradalar. Hüdayi Vakfı vesaire. Hepsi şu anda oradalar. Ya el insaf Allah aşkına. Bu kadar olmaz ki. Evet.
Evet, devam edelim.
Devam.
Athena Gökhan biliyorsunuz bir açıklama yaptı.
Yaptı.
Aslında sahipsiz hissettik, yalnız hissettik, sahibimiz yokmuş dedi.
Evet.
Bir görüntüsü var, izleyelim.
Evet.
Bakalım tam olarak neler söylemiş. Üstüne konuşacağız efendim.
Devam edelim.
Şeyler yaşandı ve yaşanıyor ve gerçekten de hayatımda ilk defa ülkeyi bu kadar sahipsiz hissediyorum. Babala ofiste inanılmaz çalışıyor. Sabahtan akşama kadar arı gibi çalışıyorlar. Helal olsun, ben böyle bir şey görmedim. Ama biz gerçekten sahipsizmişiz. Onu da görüyorum. Halkımız her zamanki gibi tek başına ayakta durmayı beceriyor. Lütfen herkes günler geçse de desteğini bırakmasın. Çünkü biz varsak birliktelik var, halk varsa Türkiye var.
Evet, biz varsak birliktelik var diyor.
Ge- Gezi Parkı'nda polisi öldürün diye bağıranlar arkasında orada bilgisayar başında oturan kişiler.
Devlet yok diyor.
Benim bugün devletim hiçbir şey yapmamış diyen bu kişiye buradan şunu söylüyorum. Sen İstanbul, Ankara belediyelerinden konser almak için takla atan bir adamsın.
Sen bunun için bunları yapıyorsun. Konser alabilmek için bunu yapıyorsun. Devlet hiçbir şey yapmamış ha. Hiçbir şey yapmayan devlet on altı milyon insana yemek dağıtmış. iki yüz otuz sekiz bin tane insanla, iki yüz otuz sekiz bin dediğim mi? Evet, iki yüz otuz sekiz bin kişiyle sahada çalışma yapıyor. yüz yetmiş helikopteri, yetmiş altı uçağıyla mücadele veriyor. Sen orada kalkmışsın bilgisayar başında dört tane adam, bizim ülkemiz sahipsizmiş diyeceksiniz. Çünkü sen bu ülkenin evladı değilsin. Sen bu ülkenin evladı olsan bunu diyemezsin. Ya aziz milletimiz, bunlara hukuki olarak sokakta gördüğümüz zaman demokrasi şeyinde şiddete kaçmadan bunlara gereken tepkiyi Allah aşkına gösterin ya. Bunlar bizim milletimizin ne olduğunu bir görsünler ya. Bu kadar rahat mı ya? Sık sokakta ağzına geleni söyle devlete, arkana da polise katil diyenleri al o bilgisayar başına. Öldürün polisi diyenleri bilgisayar başında. Benim devletime laf et. Yeter artık ya.
Sahipsiz hissediyorum diyor. Siz
Gerçi çok şaşırmadım. Ekrem İmamoğlu'nu ikinci Atatürk sanan bu adam bugün de devletin çalışmadığını görmüyorsa zaten normal. Yani bunların kafa bir başka. Ekrem İmamoğlu'nu ikinci Atatürk zanneden bu zihniyetinden ne beklersiniz ki başka zaten? Ne bekleyebiliriz?
bir sitem olarak algılamadınız mı bunu?
Ne sitemi?
Yani sitemi aşıyor mu?
Hangi sitem?
Sahipsiz hissettim, kötü hissettim. Yani o ilk üç günde olan e, sıkıntıları mı burada dile getirmek istiyor?
Ya Duygu Hanım, e, size burada rakam rakam veriyorum.
Maksadını mı aştı acaba?
otuz beş bin tane kurtarma ekibi çalışıyor orada. Devlet sahipsiz diyor ya. Bu enkaz altındaki insanları kim çıkarttı devlet sahipsizdi de? Kendileri mi çıktı insanlar? Devlet bu kadar sahipsizdi de e, on altı milyon insana yemeği kim dağıttı? bir milyon insana e, normal içeceğini, dokuz milyon insana ikramlık yemeklerini, on sekiz milyon kişiye ekmeğini kim dağıttı devlet yoktu da orada? Kim yaptı bunları? Ya siz bölgedeki askerlerimiz taşın üstünde yatıyor biliyor musunuz?
Evet.
Sabaha kadar. O çadırları bekliyorlar orada biliyor musunuz? Sen nasıl dersin devlete bunu? O çadırdaki insanlara bir gram güvenlik sorunu gelmesin diye asker kardeşlerimiz şu anda orada tenekelerde ellerine kağıt buluyorlarsa kağıt, ağaç buluyorlarsa ağaç, onu yakıp ısınıp orada insanların güvenliğini bekliyorlar. Sen devlet nasıl başımızda yok dersin ya?
Maksadını aşmış aslında burada biraz.
Maksadını aşmamış.
Evet.
Devlet düşmanlığı yapmış. Başka bir şey yok. Evet.
Hı hı. Peki devam edelim. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'yla devam edelim. Biliyorsunuz bazı gençler e, yakalandı ve ifadelerine başvuruldu.
Evet.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu da bu gençleri hemen bırakın, serbest bırakın dedi. Ee, şimdi aslında onların görüntüsü de var gençlerin.
Evet.
İsterseniz onu verelim.
Bir izleyelim onu.
Neredesiniz?
Aa, Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayız.
Bak bağırıyorum sesimi duyuyor musun de.
Şunda Vestel bayisi var bir tane.
Bir dakika.
Bağırıyorum sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım. Duyamıyor musunuz? Ee, megafondan bağıracağım bir dakika. Çocuk var mı etrafta? Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz?
Hayır.
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.
Çok sıkışığım.
Yazıklar olsun.
Şerefsizleri görüyorsunuz değil mi? Verir misiniz şu tweet'i Kemal Bey? Verir misiniz? Ya hepimizi tutuklayın ya da geceden beri tutukladığınız gençleri, gazetecileri serbest bırakın. Çok işimiz var. Tutuklanan gençler bunlar Kemal Bey. Enkazın içerisindeki insanlarla dalga geçen gençleri tutukladılar. Bu muydu hata? El vicdan ya. Böyle bir rezillik olabilir mi Duygu Hanım? Afganlar kolumuzu kesiyor, bacağını kesip milletin kolundan bilezikleri çalıyor diyen o gençler tutuklandı. Yalan haber yapanlar. Neymiş efendim? Bunları tutukladığınız gençleri serbest bırakacaklarmış. Ne yapacaklardı yani devlet? Enkazın altında bulunan, vatandaşlarımızla dalga geçen, orada canını bekleyen, kurtarılmayı bekleyen o insanları la dalga geçen bu şerefsizleri dışarı bırakacak devlet, öyle mi? Allah sizi bildiği gibi etsin ya. Yalan haberlerinizde Allah sizi bildiği gibi etsin. Ya Allah aşkına bütün Türkiye bizi izliyor. Sizin annenizi babanız göçük altındayken şöyle bir alçaklığı yapan bir kişiyi siz dışarı çıksın ister misiniz ya? Kemal Kılıçdaroğlu bunlar dışarı çıksın istiyor. Daha ne diyeyim ben size? Daha ne diyeyim ya?
Bizim böyle bir felakette bununla dalga geçen gençlerimiz varsa gerçekten yazıklar olsun, söylenecek hiçbir şey yok. Yani Z kuşağından böyle bir şey geliyorsa inanılası değil.
Duygu Hanım ses kayıtlarını verdik. Daha ne vereceğiz? İşte.
Biz asrın felaketini yaşıyoruz. Aslında dünyada gerçekleşen en büyük karasal deprem deniyor. İçimizde birileri bununla dalga geçebiliyorsa yazıklar olsun.
Bakın şimdi aynı bir görüntü daha var.
Şimdi Uğur Kardeş var.
Bir gencin bir görüntüsü daha var.
Bir verelim görüntüsünü.
Bak bir ver.
O da bir iddia atmış ortaya.
İnşaatın altından ceset çıkıyor. Bu cesedi arkaya ayırıyorlar. Gelsin nakil aracı alsın diye. Afganlı biri geliyor. Bunun kolunu kesiyor, altınlarını alıyor. Ne diyeyim abi yani? Biz o cesedi çıkartmak için uğraşalım. Afgan'ın biri gelsin. Ya ben var ya yemin ederim anlamıyorum, ben kaç saattir burada çalışıyorum. İnsanlara neler neler yapmak için çabalıyorum. Gelip böyle insanlar niye burada yaşıyor ya? Ya vallahi yeter abi. Biri geliyor ceset çıkartmak için anamız ağlamış kasanın peşinde. Buranın halini bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Şuna bak.
Sonra suçlu olacak ben suçluyum, ben bunu söylediğim için.
Durdurun. Görüyor musunuz? Ağlıyor ya. Yalan yere ağlıyor. Sonra bunu emniyet tutukluyor. Emniyette verdiği ifadeye bakın.
Afgan uyruklu bir kişinin böyle bir şey yaptığına ben şahit olmadım. Şahit olmamış. Ancak şehirde bu tarz iddialar konuşuluyor. Peki niye ağlıyorsun şahit olmadıysan? Kim seni görevlendirdi? Sonra Kemal Kılıçdaroğlu'nun tweetine dönelim. Göster. Ya hepimizi tutuklayın ya da geceden beri tutukladığınız gençleri. Yani kolu kesildi diye, bir Afgan kol kesiyor diye yalan atan adamı tutuklamayacak devlet. Yalandan ağlayıp toplumu bu anlamda e, gerçekten duygusal anlamda etkileyen adam tutuklanmayacak. Öyle mi? Biz de evimizde otururken bu adamı izlediğimiz zaman diyeceğiz ki vay be Afganlara bak ne hainler. İnsanların kollarını kesip bileziklerini çalmışlar. Sonra sabah Kemal Kılıçdaroğlu abisi çıksın bunlara sahip çıksın.
Toplumda da bir güvenlik sorunu olduğunu aslında ortaya koymaya çalışıyor orada.
Ya Allah aşkına bunu hiçbir şekilde kabul edemeyiz.
Hı hı.
Bu bir dezenformasyon. Bu bir millete saldırıdır. Başka bir şey değildir. Evet.
Evet, Şirin Payzın'a geçelim isterseniz.
Evet.
O da bu yönde bir açıklama yapmış. Bir verelim açıklamasını.
Burada maalesef düzensiz göçmenler çok fazla, yedi yüz bin civarı. İlk üç gün inanılmaz yağmalama oldu. İnsanlar can güvenliklerinden çok endişe ettiler. Şimdi ara sokaklarda polis devriye geziyor, asker devriye geziyor. Maalesef insanlık suçları yaşandı. Çıkarılan cenazelerin parmaklarından, bunu söylerken bile inanılmaz üzülüyorum. Alyansları, yüzükleri alındı. İnsanların evleri yağma edildi. Orada oturanlar bıçak çekilir diye müdahale edemediler.
Araziden yaptığımız yayında bölgedeki asayiş olaylarına ilişkin Şirin Payzın'ın yaptığı yoruma izleyicilerimizin yoğun tepki gösterdiği gözlemleniyor. Biz Halk T V olarak hiçbir insana dil, din, ırk penceresinden bakmadığımızı tekrar hatırlatmak isteriz. Biraz önceki yorumlar yorumcunun kişisel görüşleridir ve Halk T V ailesi olarak bunları paylaşmamız mümkün değildir.
Duyuyor musunuz? Halk T V bile Şirin Payzın'ı yalanlıyor. Yok çünkü. Böyle bir şey olsa biz de tepki gösteririz. Amaç ne biliyor musunuz? Afganlar çalıyor. Suriyeliler parmaklardaki yüzükleri çalıyor, kollardaki bilezikleri çalıyor. Bu yalanı uydurmak için yapıyorlar. Ya bu bir değil, iki değil, üç değil. Bunlar hemen kim kim sahip çıkıyor bunlara bir daha gösterin. Kemal Kılıçdaroğlu. Ya tutukladığınız, geceden beri tutukladığınız gençleri, gazetecileri serbest bırakın. Çok işimiz var.
Evet.
Evet.